Dayı arkadaki boşlukları dolduralım efendim. La abi kapının ağzında şeker mi dağıtıyorlar? İlerlesene ileri.
Buradan bir kişi alır mısın?
Abla ya sen bu çocuğunu kucağına alsana bak. Hem bir kişilik para veriyorsun hem onu oturtuyorsun. Bak ayıp ya. Beyler ilerleseniz arka tarafa doğru. Arka taraf da aynı yere gidiyor. Hadi biraz sıkışalım.
Öğrenci.
La dayı kaç yaşında adamsın ya? Ne öğrencisi ya? Ayıp değil mi? Neyse geç geç. Ha biraz daha sıkışın arkaya doğru. Biraz daha sıkışın.
Hemşerim nereye alacaksın? Tepeye mi sırtımıza mı bindirecek adamlar? Yeter kardeş artık yeter.
La beş kişilik yer var orada bak hissedebiliyorum onu ya. İstersen bak göstereceğim şimdi dur. Ha, abi lan bir çekilin la. Biraz daha sıkışın abi. Dayı biraz daha sıkışın.
La dayaklasana oğlum arkadan.
Sıkışın sıkışın biraz daha sıkışın. Aha öyle. Abi biraz daha sıkışın ya. Abi biraz daha sıkışın. Biraz daha sıkışalım. Ay, biraz daha sıkışalım. Biraz daha sıkışalım. Abi biraz daha sıkışalım. Şey oldu. Hala birkaç yer kaldı da ama neyse.